Mustafa Akkad, sinemayı yalnızca bir sanat dalı olarak değil, farklı kültürler arasında bir köprü olarak gören bir yönetmen ve yapımcıydı. Onun için sinema, insanların hikayelerini anlatmanın ötesinde farklı coğrafyalarda yaşayan toplumların birbirlerini anlamalarına yardımcı olan bir araçtı. Bu bakış açısı onun en önemli projelerinde açıkça görülür. Özellikle Çağrı ve Çöl Aslanı gibi filmler yalnızca sinema severler için değil, tarih ve kültüre ilgi duyanlar için de birer başyapıt haline gelmiştir. Akkad'ın sinema anlayışı bir mesaj iletmek üzerine kuruluydu. O, Batı dünyasında İslamiyet hakkında var olan yanlış algıların farkındaydı. İslam'ın barışçıl mesajını doğru bir şekilde aktarmak ve bu dini daha geniş kitlelere tanıtmak istiyordu. Bu yüzden Çağrı sadece bir peygamberin hayatını anlatan bir film değildi. Aynı zamanda farklı kültürlerden izleyicilere hitap eden, insanlık tarihi açısından önemli bir dönüm noktasını ele alan evrensel bir hikayeydi. Akkad bu filmi çekerken dini hassasiyetlere saygı göstermenin yanı sıra batılı izleyicilere de hitap etmeyi başardı. Filmin hem İngilizce hem de Arapça versiyonlarını çekerek farklı coğrafyalarda etkili olmasını sağladı. Çağrı'nın çekim süreci Akkad'ın sinemaya bakış açısını anlamak için oldukça öğretici bir örnektir. Film, Hollywood'un geleneksel kalıplarını kırarak Doğu ve Batı arasında bir bağ kurmayı hedefliyordu. Akkad bu projeyle batılı izleyicilerin İslamiyet'i anlamasını sağlarken, İslam dünyasında da modern sinema tekniklerinin kullanılabileceğini gösterdi. Bu yaklaşım onun sinemaya duyduğu derin inançtan kaynaklanıyordu. Sinema dünyanın farklı bölgelerindeki insanları bir araya getirebilecek evrensel bir dildi. Bu bağlamda Akkad'ın bir diğer eseri olan Çöl Aslanı filmi de benzer bir amacı taşıyor. Libya'nın İtalyan işgaline karşı direnişini anlatan bu film, yalnızca Ömer Muhtar'ın mücadelesini değil, aynı zamanda sömürgecilik karşıtı bir duruşu yansıtır. Akkad bu filmle batılı izleyicilere sömürgeleştirilmiş halkların yaşadığı trajedileri anlatırken Arap dünyasına da tarihine sahip çıkma mesajı verdi. Yine evrensel bir dil kullanarak mücadele ve özgürlük temalarını da herkesin anlayabileceği şekilde işledi. Mustafa Akkad'ın sinema yoluyla kültürler arası etkileşim yaratma çabası, korku sineması gibi bambaşka bir türde de kendisini gösterir. Halloween serisinin yapımcısı olarak tanınan Akkad, bu popüler seriyi Batı'nın kültürel dinamiklerini anlamak ve bu alanda da varlık göstermek için bir fırsat olarak gördü. Halloween, Akkad'ın daha geniş kitlelere hitap etme konusundaki başarısını gösterirken, onun farklı türlerde de yetkin olduğunu kanıtladı.
Akkad'ın bu vizyonunun temelinde kültürel diyalog kurma isteği yatıyordu. Sinemanın insanlar arasındaki ön yargıları yıkabileceğine, farklı dünyaların bir araya gelebileceğine inanıyordu. Çağrı'nın İslam dünyasında olduğu kadar Batı'da da büyük bir ilgi görmesi bu vizyonun ne kadar başarılı olduğunu ortaya koyar. O, filmleriyle sadece eğlendirmek değil, aynı zamanda eğitmek ve bilinçlendirmek istiyordu. Mustafa Akkad hayatı boyunca sinemanın dönüştürücü gücüne inanmış bir sanatçıydı. Onun için sinema, insanları bir araya getiren, hikayeler aracılığıyla empati kurmayı sağlayan bir platformdu. Akkad'ın filmleri bu idealin en somut yansımalarıdır. Onun mirası, sinemanın kültürel sınırlarını aşma ve insanları birbirine yakınlaştırma konusundaki gücünün bir kanıtı olarak yaşamaya devam ediyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler.